Merhaba arkadaşlar, ben Yıldız Oyuncu kanalından Berke. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband'ın ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. İkinci bölüm biraz gecikti, kusura bakmayın. Bilgisayarım, yani bir şey oldu bilgisayara, açılmıyordu. Onu hallettim. Şimdi ikinci bölümü çekeceğiz. Kaldığımız yerden devam edelim. Ben birinci videoyu çektikten sonra biraz oynadım arkadaşlar. En son savaşta kalmışım. Ve 1437 askerim var. Param ise 131.515 arkadaşlar. Şimdi size şey yapacağım. Cheat Engine 6.5'ten oyuna hile yapmayı göstereceğim. Şöyle siz görün. Cheat Engine'yi açalım şöyle. Açıyorum ben şu an. Açılacak şimdi. Ve açıldı arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben de oyunda şuraya geçeyim şimdi. 1437 askerim vardı. Buradan oyunu seçiyoruz. Sonra grupa geliyoruz. Burada herhangi bir askeri seçeceğiz. Mesela ben Vaegir avcısını yükseltmek istiyorum. 9 tane adamım var. Buraya 9 yazıyorum. First scan diyorum. Burada sonuçlar çıkıyor. Daha sonra buradan dağıt diyorum. Tamam diyorum. 8 tane oldu. 8 yazıp next scan diyoruz. Kırmızılar hariç diğerlerini alıyoruz. CTRL A yapıp seçiyoruz hepsini. Enter'a basınca Change Value penceresi çıkıyor. Buraya istediğimiz yazıyoruz. Mesela kaç olsun? 250 olsun. 250 asker. Seçiyoruz. Tamam. Grupa giriyoruz ve gördüğünüz gibi Vaegir avcısı 250. Şunları da terfi ettirelim arada. 250 oldu gördüğünüz gibi. Sonra da para arttırmayı göstereceğim. Aynı şekilde para arttıracağız. 131.195 131.195. Next scan diyorum. Yani first scan. Burada 11 tane sonuç çıktı.
Bunların hepsini seçiyoruz. Ctrl A yapıp aşağı alıyoruz. Ctrl A yapıp Enter'a basıyoruz. Buraya 500.000 yazalım. 1, 2, 3. 500.000. Tamam diyoruz. Bir daha girdiğimizde 500.000 olmuş oluyor. Haftalık ücrette isterseniz arttırın. Yani o askerlerimize ödediğimiz bedel 8879 diyor. 8879. New scan diyoruz. First scan. Çıkan sonuçları kontrol yapıp alıyoruz. Ve bunu kaç yapalım? 1 yok, 1 sakat rakam. 25 yapalım. Nedense olmadı. Bir dakika. 8800. Ha, böyle yapabiliriz. 8870 yapalım. 8870. Bakacağım, emin değilim olacağından. Daha önce hiç yapmadım çünkü bunu. 28 oldu. 8861. 8861. New scan. Bunun sonuçları çıktı. Bakalım. Bunu 250 yapalım. Olmuyor arkadaşlar. Neyse. Biz oyunumuza bakalım. Evet, en son şuraları almıştık. Sargon şehrini aldık. Sonra Jelebey Kalesi'ni aldık. Jelbey'i. Tir şehrini aldık. Sizinle nereye alalım arkadaşlar? Kurav şehrini alalım bakalım. Şöyle. Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz burayı. Bize uzak kalıyor. Bize yakın olan yerleri alabiliriz. Mesela şu Verçek şehri. Vercek nasıl okunuyorsa artık. Oraya gidelim. Burası olur inşallah. Şehri kuşat. Evet, kuşatacağız şimdi. Duvarlara saldırmaya hazırlanalım. Devam et. Şimdi savaşa gireceğiz. Bekliyoruz. Yazılar gitsin. Saldırıyı bizzat yönetiyoruz arkadaşlar. Bir an bir şey oldu. Grafikler gitti böyle.
Bir dakika. Evet şimdi tamam. Bu sefer ilk ben gireceğim ya. Çık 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 çık. Hep siz giriyorsunuz. Çık. Çık lan. Çık. Öldürürüm ha askerim askerim. Çık. Ay yanlış yaptım. Dağılmayın dağılmayın. Hücum. Siz senin gelin lan. Şşş, alo. Siz yanlış yapmışsınız. Siz bana yanlış yapmışsınız. Benim köye saldırmışsınız lan siz. Doğru mudur? Siz orada aslanlarım saldırın, hücum yapın. Ben de burada bunlara dalayım. Dal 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 dal. Arkadaşlar oyunun sesini siz de duyun istiyorum. O yüzden bir dakikalığına videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar geri döndüm. Oyunun sesini size de gelmesi lazım. Şu an geliyordur diye tahmin ediyorum. Ben de burada bunları dalayım. Lan! Şşş, çıkın lan. Çık! Çakacağım bir tane yüzüne. Benim adam takıldı, vurmuyor. Ben bu oyunu yapabilirsem silah modu bakacağım arkadaşlar. Olursa mükemmel olur yani. Bak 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 lan öldüreceğim. Kaç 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 lan. Sıkıştırdılar beni. Kaç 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 kaç. Çık lan. Çık. Şşş. Çıksana oğlum. Anam geliyorlar. Atlasam ölür müyüm buradan ya? Şuraya atlayayım. Oh ölmedim. Samanlara düştük. İyi. Samanların içine giriyoruz arkadaşlar. Onlar biraz takılsın orada. Biz de burada biraz bekleyelim. Ateş serbest. 10 adım öne çık. Canımız çok az kaldı arkadaşlar. O yüzden dikkatli hareket etmeliyim. Abo, şuradan ok atayım ben. Kime gelirse artık. Aha. Şurada görüyor musun onları? Onları atayım bari.
Aha. Hayır, arkamızdalar mı? Nereye atıyor? Aha orada var. Çık lan çık çık. Ben şöyle bir nişan alayım. Hücum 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 hücum. On adım öne çık. Hadi. Çıkın lan, ben de dalacağım. Çık çık. Vur hadi hadi aslanım. Hadi hadi hadi. Hadi yaparsın hadi. Hadi istiyorsunuz mu? Gel hadi. Hadi gel. Dua edin canım yok ha. Yoksa şu an aranızdaydım ben sizin. Arkada bekleyeyim biraz da onlar gelir. Hadi be, bir bitiremediniz ya. Alt tarafı şu kadar adam. O buralar ne olmuş böyle ya? Dağıtmışsınız. Orada zavallı mı duruyor bakın. Bak durmuş orada. Gel lan gel, buradayız burada. Şşş, buradayız. E ben geride bekleyeceğim ya. Şunu ateş edeceğim. Vururum. Vurdun mu? Vatanım için. Ana kendi askerimi vurdum. Oo adamlarım geliyor bakın. Oo buralar hep kalkan olmuş ya. Kalkan. Hadi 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 hadi. Ben şunu ateş edeceğim. Çık. Aa vurdum. Vurdum vurdum vurdum. Yayla bir adam vurdum. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu engelleyen bir şey var. Hemen onu halledip geleceğim. Bir dakika. Evet geri geldim arkadaşlar. Ben şu muharebe büyüklüğünü arttırdım. Tamam. Oo, hayırdır sen? Arkamdan geliyorsun, hareket yapıyorsun. Önüme gel. Aa burada da. Bizden değil mi?
Öl lan. Öl lan. Siz düşmanlar yüzünden. Ana tek mi kaldı? Olmaz ki. Kaç kaç kaç. Teker teker gelin, teker teker. Teker teker gelin lan. Burada tek kalmış askerim. Aha. Bir kişi kaldı şurada. Heh, bu da gitti. Bir tane daha geliyor. Nerede o? Neredesin lan? Aha. Gitmiş, nereye saklanmış? Geliyorum yanına, bekle. Geldim. Nasılsın? Öldün mü? Öldü. Kaldı mı başkası? Evet, kazandık bunu da. Oo, burada da mı var? Hücumlayın. Lo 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 lo. Hadi. Öl. Öldü mü? Galiba öldü. Oyunun sesini açtım biraz. Evet. Tamam, burası da bizim. Burada bir şey yok. Biraz yemek almamız lazım yani. Yemeğimiz kalmamış. <coughs> Pardon arkadaşlar. Aa. Ne oldu? Bir dakika arkadaşlar, bir daha açacağım. Bir şey oldu. Oyun gitti ya.
Ben deneme sürümünde oynuyordum bir. Şimdi de o yüzden oldu galiba. Yani o yüzdense 3. bölümde bunu orijinalini şey yapmam lazım. Seri numarasına gireceğim. Açılsın da bir. Seviye sınırına gelildi falan bir şeyler yazdı ama. Bakalım. Seviye selam maceracı atlarını sürümünde ve lisans almak için devam edersiniz. Lisans internet üzerinden tam zaman sadece. Arkadaşlar yani sınıra gelmişiz. Ben videoyu donduracağım. Bunu halledip hemen yeniden başlayacağım. Şimdilik görüşürüz. Tekrar geri geleceğim. Arkadaşlar sorunun çözümünü bulamadım ama bulduğum zaman 3. bölümünü bulmuş olarak çekeceğim. Şimdilik biz burada bitirelim arkadaşlar videoyu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.